Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Kronos MF 925 NEW yani 2019 en son versiyonu. Bu ürün altın, gümüş ve mineral kalibrasyonlu, ayrıyeten de hazneli. İçine ne koyarsanız onu buluyor. Yani kağıt para olsun, bronzlu, bu tür şeyleri rahatlıkla bulma özelliği mevcut. Ürün 500 metre mesafede tarama yapar, 10 metre derinliğe iniyor. Derinlik tespitini antenlerden alabiliyorsunuz. Güzel, kullanışlı bir üründür. Bu ürün kapıda ödemeli. Kargo masrafı her şeyi dahil 1000 lira. Ayrıca alantaramaburada.com sitemizden de temin edebilirsiniz. Peşin fiyatına 12 ay taksitli 1000 lira. Şimdi bu ürün arazi test videosunu çekelim. Altın, gümüş ve haznesinde, yani içine ne koyarsak onu bulma özelliğini anlatacağım. Altınımızı gömelim. Altınımızı açtık. Bir de arkadaşlar şu önemli mineral kalibrasyon düğmesi. Mineralle topraktan etkileniyor diyor vatandaşlar. Mineral kalibrasyon düğmesini açmıyorum. Burada da mineral taşımız mevcut. Şöyle gösterelim. Mineral parlayan taşlar. Şimdi mineral kalibrasyon düğmesini açmadığım için cihaz otomatikman minerale gidecek. Ama ondan sonra mineral kalibrasyon düğmesini açtığım zaman cihaz minerale değil, gömmüş olduğumuz altına gidecek.
Yani
Şimdi normal mineral kalibrasyon düğmesini açmadık. Boş bir arazi. Altın konumunu açmıştık ama cihaz taramasını yaptı. Minerale gidiyor. Yapacağımız olay, burada mineral kalibrasyon düğmesini açıyoruz. Mineral kalibrasyon düğmesini açtık. Cihaz minerale gitmeyecek. Bakın minerali direkt eledi. Direkt altın konumunda altının yönünü verdi. Sağ çapraza geldi. Kullanma kılavuzunda detaylı yazıyor zaten. Tuttuk. Yine aynı şekilde direkt altın konumunda. Sol çapraza geldik. Direkt altın konumunda. Üzerine geldiği zaman da bu ürün sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Taramasını yapar. 360 derece döner. Islak zeminde, şimdi malum önümüz kış, ıslak zeminde hafif rüzgarlı lodoslu havalarda hiçbir sıkıntı yok. Normal cihazım stabil bir şekilde çalışır. Şimdi altınımızı çıkartalım.
biz bunu test amaçlı yapıyoruz.
Tabii test amaçlı olduğu için.
Onlar göresiniz diye, öğrenirsiniz diye test amaçlıdır bunlar.
Kullanma kılavuzunda detaylı okuduğunuz zaman A'dan Z'ye hepsi yazıyor. Altınımız burada. Şimdi gümüş testimizi yapalım.
Gümüşümüzü gömdük. Gümüşümüzü açtık. Mineral kalibrasyon düğmemiz de açık. Teminki testinden sonra bir daha açmamıza gerek yok. Sili gümüşü aldık. Uzaklaşıyorum. Taramasını yapıyor. Gümüş ne taraftaysa onun yönünü verdi. Sağ çapraz. Yine aynı. Sol. Solda da aynı şekilde gümüş bölümünün yönünü verdi. Üzerine geldiği zaman da ürün sağdan sola, soldan sağa taramasını yapar. Nokta atışı ben buradayım der. Çıkartalım. Şimdi gümüş bölümü testini yaptık. Arkadaş şeyi çıkarsın. Şimdi bu ürünü bir de hazne. Yani haznesini de test edelim. Haznesini de şöyle nasıl yapalım? Malum boş bir arazi farkındaysanız normal bronzlu para burada illa yani vardır diye tahmin ediyoruz. Bir taramasını yapalım. Varsa var. Masaya koyalım. Şunu bir tutuver. Şimdi yapacağımız olay, mineral kalibrasyon düğmemiz açık. Minerale gitmeyecek. Buradan bir taramamızı yapalım. Tarama yapıyor. Bulunduğumuz noktada şu tarafa doğru yönünü verdi. Yürüyelim. Şuradan tuttum. Yine aynı şekilde yönünü verdi. Çapraz gidiyorum ki normal siz kullanma kılavuzunun şeyini takip etmek için. Yine yönünü verdi.
Yine aynı şekilde taramasını yapıyor. Bu tarafa doğru verdi. Bir daha tutuyorum. Yönünü verdi. Burada baktığımız zaman bir var. Büyük ihtimalle tahmin ettiğim yani burada var. Üzerine geldiğinde 360 derece döner. Şimdi buna yardımcı lazım bize bir pinpointer. Bakın bir metal söz konusu var. Bakın bir tane bronz. Bir tane de burada. Bir tane de burada gözüküyor. Buyurun. Haznesine ne koymuştuk? Direkt onu buluyor. Bakın bir daha testini yapıyorum. Herhangi bir stabil bir tane de burada. Yok. Başka yok. Şimdi bu ürün Plutos marka olarak geçiyor. Pinpointerler. Bunun yanında yani bunun satış fiyatı 1000 lira. Hedef dedektörü bünyesinde ayrı alabilirsiniz. Bu da 500 lira. İkili kombinasyon baktığınız zaman 1500 lira fiyatı. Alantaramaburada.com sitemizden peşin fiyatını 12 ay taksitle alma imkanınız mevcuttur. Hayırlı günler Hedef Dedektör.